Başladı mı yayın? Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Sanırım yayın başladı. Evet, bir bakalım. Sesimizde bir sıkıntı var mı?
Akşamlar arkadaşlar.
Yok gibi.
Yayın başladı.
Tamam. Yayında sıkıntı yok. Güzel. Sesi iyi. Nagihan Hanım merhaba. İyi akşamlar. Sebahat Hanım iyi akşamlar. İsmail Hocam, Emircan merhaba kardeşim. Elvan Hocam selamlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Uğur Hocam iyi akşamlar size de. Çok sağ olun. Şöyle bir bakalım kimler var kimler yok. Evet. Avax'taydım. Şimdi şu Bitcoin hemen bir gelelim bakalım arkadaşlar duruma. Evet, Münir Hocam selamlar. Okeydir. Tamam. Güzel. Hemen hızlıca bir Bitcoin analizimizi yapalım. Bitcoin nerede, yine nereye geldik arkadaşlar? Her zaman dediğimiz gibi 42.500'e geldik. 42.500'e kırabilecek miyiz? Yoksa kıramayacak mıyız? Yani buralarda biraz dikkatli olmak lazım. Arkadaşlar çok dikkatli olacağımız noktalar. Onu söyleyeyim. Bakın hurra böyle bir 50 bin, 60 bin, 70 bin gidiyoruz diye bir durum yok. Bakın bunları çok gördük. Gideriz 45 bine, bir daha verirler aşağıya. Tamam mı? Siz dersiniz ki aa, burada artık dörtlü tepe oldu. Bir daha dönüyoruz. Allah ne verdiyse düşecek. Satarsınız. Ondan sonra bütün longçuları bir şey yaparlar. Çarparlar. Ondan sonra herkes short'a döner. Ertesi günde bir tane uzun mumla 45'e bir dayarlar. Ondan sonra dersiniz aa, bütün shortları kapatırsınız. Ondan sonra bir alırlar giderler arkadaşlar. Hop 60 bin. Yani şu anda öyle bir piyasa var. Şu anda öyle bir piyasa var. Çok dikkatli hareket etmeniz lazım. Bakın ben demin bir Twitter odasına girdim. Barış Büyüktaş vardı orada. Değerli bir kardeşim, severim kendisini. Çok da mütevazı ve iyi bir insandır, onu söyleyeyim. Güzel de şeyleri var, projeleri var. Ta geçen sene ben onu Clubhouse'da Atilla ile birlikte şey yapmıştık. Davet etmiştik. Gerçekten çok iyi birisi.
Kafası da çok iyi çalışıyor. Çok iyi de bir trader. Çok güzel şeylerden bahsetti. Trade'lerden, trade yöntemlerinden, ne yapılması gerektiğinden. Aklın yolu bir arkadaşlar. Bakın, aklın yolu bir. Ne yaparsanız yapın, dikkatli bir şekilde yapacaksınız. Gerçekten ters köşe olursunuz. Yani ben size stop olun dememin belirli sebepleri var. Bakın, stopu kurtarabilir misiniz? Kurtarabilirsiniz aşağıdan maliyetlenerek. Ama çok paranız olması lazım. Yani atacak kurşununuz çoksa olur. Ama ben kimsede o kurşunun olduğunu düşünmüyorum. Sizin 100 dolarınız var. 100 doların tamamıyla girdiğiniz için aşağıda bir tane bırak atacak kurşun okunuz bile kalmıyor. Yani onun için arkadaşlar bu kaldıraçlı işlemlerde spotu becermeden, tamam mı? Spotu becermeden bu işleri yapmayın. Bakın çok net söylüyorum. Önce bir spotu becerin. Ondan sonra kaldıraçlı işlemlerde yapın. Kaldıraçlı işlemlerde yapabilirsiniz. Tamam mı? Atın oraya 10 dolar, 20 dolar, daha fazla değil. İkişer dolarlık pozisyonlar açarak orada kendinizi geliştirin. Yoksa cidden ters köşe olursunuz. Şu günler tam ters köşe olunacak zamanlar. Bakın dikkatli olun. Short tarafta da long tarafta da. Onun için Bitcoin ve Ethereum tarafında çok dikkatli olun arkadaşlar. Evet, Ethereum 3000'i nihayet geçti arkadaşlar. 3000 üzerinde kapatabilecek mi bilmiyorum. İnşallah kapatır. 3000 önemliydi biliyorsunuz. Bunu defalarca şurada da söylemiştim ben. Şu an Ethereum çok güçlü gözüküyor. Onu söyleyeyim. Bitcoin'e göre. Bakalım Bitcoin'de o 45.000 tekrar deneyecek ama geçecek mi emin değilim. İnşallah geçer. Geçerse de 51.000'e doğru hareketimiz devam edecek. Şu anda Ethereum tarafı da burada kapattığı sürece ve 2800'ün altına salmadığı sürece hala gücünü korur ama ondan sonrasında sıkıntılar baş gösterir. Eğer ki aşağı doğru sayar, o seviyelerin altına inerse, onu söyleyeyim. Şimdi bir hemen Shiba'ya bakalım. Ben bugün bir Shiba'ya hareket yapayım dedim. Ama çok hacimsizdi. Yani Shiba Shiba olmaktan çıkmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sert hareketler gelir mi? Gelir ama şu anda gerçekten Shiba Shiba olmaktan çıkmış. Genel olarak güzel gözükse de şu 2700 geçilmeden hiçbir şey yapamayacak bu. Bu belli yani. En azından bir 2.5 sonra da 2700'ün üzerine atabilirse o zaman şey olur. Ben şöyle bir baktım, beğenmedim. Yani dün mesela TLM'deydim. Bir TLM kadar şeyi yok yani bunun. Hacmi ve şeyi kalmamış. Yani çok cidden trade bile yapılacak hali kalmamış Shiba'nın. Öyle söyleyeyim. Maalesef ama yine de en çok işlem görenler arasında tabii ki Shiba var. Bu anlamda önemli. Ama ben yine de Yani daha iyi olmasını beklerdim. Öyle söyleyeyim. Daha iyi olmasını beklerdim. Şu benim kişi hareketlense de ben köşe olsam artık sizleri bu dertlerden kurtarsam ya. Bu niye hareketlenmiyor? Of, of. FM'e bakın neler yapmış FM ya. Şov yapmış buralarda. <laughs> Çok sert hareketler. Ya bir 1 dolar olsa da şöyle arkadaşlar. Ondan sonra ne istiyorsanız size versek yani. Şu kaç gigabyte gibi? Terabyte mı? Tera. Vay güzel. Güzel. Evet, güzel coinler var arkadaşlar. Evet, görüyoruz onu. Şimdi değerli dostlarım, o zaman evet Shiba tarafına da baktıysak sizlerin de şeylerini yapalım. Kısa tutalım biraz bugün yayını. Şükrü Yıldırım, merhaba, iyi akşamlar kardeşim. Deniz Sarıdoğan selamlar. Cenk Hocam, Taha Hocam, Corvus, Mehmet Hocam, Nurdan Hanım merhaba. Serdar Hocam selamlar. Ali abi selamlar. Hasan Borzan iyi yayınlar size de teşekkür. TLM <laughs> aynen. Adil Hocam merhabalar, teşekkürler. Evet, hemen bir bakalım. TLM, Gala, OGN ile başlayalım. TLM, Gala, OGN. Evet, TLM dün güzeldi. Bugün de fena değil. Yine artıda. Hacmi de güçleniyor. Bakalım eğer bu 100'ün üzerinde durmayı başarabilirse ilk hedef 150 olacak. Oradan sonra da 200'e doğru inşallah bir adım olur. 100'ün altına yeter ki artık inmesin. Orası önemli. Gala söylüyorum hep 250'nin üzerinde kapanış yapması lazım diye. 250 kapanış yaptıktan sonra arkadaşlar 300 ve sonrasında da 400'e doğru bir hareketi olacaktır. Burada 220'lerin altına düşmesi sıkıntı yaratır. OGN çok güzel hareketler yaptı. Hala çok güçlü. OGN için yarın önemli bir gün arkadaşlar. Bakın yarın önemli bir gün. Eğer OGN'de bakın 620'nin altına düşerse, kısada da 650, 620'nin altına düşerse çok durmamak lazım. Sert satışlar gelir. 620'nin altına düşmeden toparlayabilirse arkadaşlar tekrardan 800'e gider. 800'ü kırar. İlk hedef 1 ve 1.20 olur. Bakın çok net söylüyorum. Bakın FM indikatörüne. Görüyor musunuz? Kırmızı aşağı doğru gelmiş. Bunun altını da keserse burada durmayın. Ama burayı değer ve tekrar yukarı doğru giderse o zaman benim dediğim bu 1'ler ve 1.20'ler gelir. OGN'yi yakından takip edin. OGN fena değil. Fena durmuyor. Bir düzeltme yemesi lazım gibi sanki. Eda Hanım merhaba.
Dusk mı? Emircan tamam bakalım. O, Komp Dusk. Ne oldu Dusk'ı niye geri çektin sen? Başka bir şey mi soracağım? Okudum artık, yapacak bir şey yok. Geri çeksen de okudum onu. <laughs> Dusk güzel. Bak Dusk toparlanıyor ama işte şurada 400'ün üzerinde mutlaka kapanış yapması lazım. 400'ün üzerinde kapanış yapmazsa olmaz. Burayı yaparsa 500 ve 600 hedefinde olacak. Ve hiçbir şekilde Dusk 350'nin altına inmemeli. Bunu söyleyeyim. Komp'a bakalım. Evet güzel toparlıyor gibi. Hala bir şey olmasa da arkadaşlar burada artık 125'in üzerinde kapanış yapacak mı yapamayacak mı? Olay o 125. 125'in üzerinde kapanış yaparsa bakın hedef burası. 150. Sonrasında önü açık 200, 220'ye doğru gider. 250'den sonra başka hikaye yazılır. Onu oraya gelince konuşuruz. Burada eğer ki 110'un altına inerse arkadaşlar tekrar 100 hatta 100'ün de altı seviyelerini görebiliriz. Buna dikkat edelim. Evet. Başka ne var? Soru. Ada. Yakaladım tabii. Kaçırmam. Ada. Valla ben adayı beğenmedim ya. Yani trading için beğenmedim. Belki uzun dönem için beğenilebilir de. Ne bileyim. Evet hareket ediyor bak. Şu an yarın takip edilmeli mesela. Ada çok güzelleşmiş. Ama daha güçlü sanki böyle olması lazım. Bana öyle geliyor. Yani ada gibi bir şeyin. Coin'in. Şu anda mesela yarın 1.20'ye giderse şaşırmam. Bak ada yarın 1.20'yi görürse şaşırmam. Pin bile atabilir. Ondan sonra hedef 1.40 ve 1.60. Ondan sonra ikileri hedefler. Ama burada tekrardan bu 900'ün altına inerse de hiçbir şekilde adada durmamak lazım. Adadan kaçmak lazım. Adadan kaçış. <laughs> Şimdilik ada güzel gibi duruyor günlükte. Tülay Hanım merhaba. Tamam adayı baktık zaten. Burger. Hocam Oto 4 günde 3 defa 450 bandı denedi ama geçemiyor. Düşüşüm işareti. Geçemiyorsa sıkıntı. Bakalım şimdi. Ne bakıyoruz şimdi? Mir TVK Burak hocam iki tane şey yazmış. Mir TVK Jasmine Burger Auto. Ama çok oldu ya. Mir TVK başka neydi? Mir TVK Auto Burger. Bu kadar yazarsanız benim de kafam var o kadar. Jasmine. Jasmine iyiydi. Benim gördüğüm iyiydi ama bir bakalım.
Geldi mi? Geldi. Evet, Mir'e bir bakalım. Maşallah hepsi güzel değil mi coinlerin? Mir'de dikkatli olun, 1.50'nin altında sıkıntı olur. Bakın söylüyorum. Buradan döndü döndü dönemedi sıkıntı olur. Dönerse 2'nin üzerine attığı an bakın şu tepeye geçerse bu tepe çok net bir yer olmuş. Ha, kilitlendi. Kaç burası? 2.20. 2.15. 2.15'i geçerse o zaman 3'e doğru yol alır. Ama biraz tehlikeli sularda. Bak FM de öyle gösteriyor. Dikkatli olun. TVK'ya bakalım. TVK güzel. Güzel. Hareket güzel. Devamı gelecek mi? Çok önemli. Devamının gelmesi. Şu çok kötü olmuş şuradan vermeleri. Buraya kadar bakın bir hedefi var. 1.65'e kadar. Ama burada olay şu, 120'nin altına inmemesi lazım. 120'nin altına inerse tekrardan bakın buraya gelir. 100'e gelir yani. Onun için ona dikkat edeceksiniz. Oto'ya bakalım. Oto toparlamaya çalışıyor ama şu hacimli olmaz arkadaşlar. Bakın bu hacimli olmaz. Bu hacimle hiçbir yere gidemez. Onu söyleyeyim. Çok yüksek bir hacim lazım buna. Şunlar gibi. Tamam, öyle hacim gelirse 600'e bile gider. Ama daha önce bir 400 kaç burası? 450'nin üzerine atsın. Atınca o zaman bakarız. Belki o zaman hacim güçlenebilir. Burger o da öyle. Bakın o da maalesef daha henüz o hareketleri yapamıyor. 1.65'in üzerine atması lazım ki sonradan 2'yi hedeflesin. 2'den sonra bir yükseliş trendi sonrasında başlatabilir. Jasmy çok güzel. Bakın bunu ısrarla söylüyorum. Jasmy güzel. Bugün de %13 yapmış zaten. Dün de söylemiştik bunu. Dün de radara girmişti. Jasmy şu anda gayet iyi arkadaşlar. Jasmy bir karar verecek yarın. Eğer ki Jasmy 450'nin üzerine atarsa arkadaşlar hedef direkt olarak bakın burası. 650-700 aralığı direkt olarak. Ama ola ki yarın bir şekilde satış gelirse 300'e kadar da düşebilir. Ona göre dikkatli olun. Açılış önemli. Açılışı dikkat edin. Evet. 450 işte o 450 ondan da 450. Bak 450 onun için diyoruz. 450'yi mutlaka geçmesi lazım. Mutlaka. Ama şu an güçlü. En azından bir şekilde güçlü. Toparlanıyor gibi. Toparlanabilirse güzel. Ama gider buraya buradan red yer tekrardan aşağı doğru gelirse o zaman sıkıntı 300'e kadar gelir. 300 kırılırsa hiç durmamak lazım. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Alice. Evet Alice iyiydi hacmi. Ben de gördüm onu.
Evet, Alice'ten de bir hareket gelebilir. Ben hacmini baktım çünkü bugün. Gayet güzel. Ama hala 7'nin üzerine atamıyor. 7'nin üzerinde güzel hareket olacak. 7.50 sonrası sert bir 10 hareketi gelebilir Alice'te. Bunu dikkat edin arkadaşlar. FM'de öyle diyor zaten. Evet. Şimdi soruları aldık. Hemen hızlıca şeye bakalım arkadaşlar. Yükselenlere, düşenlere bakalım. Yarın neleri takip edeceğiz? Onları bir görelim. Bunlar daha önemli bence. Tamam. Evet. Şimdi 9 kişi burada var. Birkaç kişi var yayında da ona bakalım. Zaten 23 kişi varmış. Evet. Kimse de gelmiyor bizim yayınlar ya. Allah Allah. Millet para kazanmak istemiyor. <laughs> Boson. Evet, bir Boson'a bakalım. Evet. Boson takibimizi alıyoruz artık. Boson takibimizi alıyoruz. ASR. Çok güzel hareket yapmış ama bu hareket yarım kalmış. Bak tekrar 6'yı dener mi bilmiyorum. Yarın takip edin. Çok güzel bir hareket olmuş burada. Yarın mutlaka takip. Yarın ASR dar. Bak darı yarın takip edin arkadaşlar. Yani yarın bir iki hareketine bile böyle pin bile atsa şaşırmam yani. Yani öyle bir dar sıkışmış, daralmış yani. GOTS biraz daha vakti var gibi güzel hareketler ama IOTX takip devam. Takip devam. Çok güzel. Loçke, evet Loçke'yi takip. ETC çok güzelleşmiş. Gördüm ben de. Dün de konuşmuştuk bunu hatırlarsanız. Dün bunu takip edin demiştim. Bakın bir daha %17 yaptı. Ama buralar artık red bölgeleri, dikkatli olun. Yani en fazla 50'ye kadar gider. FIS çok güzelleşmiş. FIS takip. TVT çok güzeldi zaten dün söyledik. Bugün de müthiş bir hareket yaptı ama bak tepeden yedi, görüyor musunuz mu satışı? Yarın çok önemli TVT için. Yarın 1.60'a kadar mı gidecek yoksa buradan salıp tekrardan 1'in altına mı inecek? O önemli. Yarın kritik gün. Jasmine söyledim. SDA çok güzel. Yarın da takip. Bakalım şovu devam edecek mi yoksa biraz düzeltme yapacak mı? 1.50'nin altına inerse düzeltmeye gider. Devam ederse 2'ye kadar yolu var. AP yeni çıkmış. Aynı anda bütün şeyler listelenmiş. Ben çok beğendim. Ama buralar şimdi biraz kritik yerler. Yeni çıktığı için elimizde data yok. Çok konuşamıyorum bunun için. Bence 10.50'nin altında durulmamalı arkadaşlar. Eğer 12'nin üzerinde de kapanış yapıp ve sonrasında 13.10'un üzerine atabilirse AP tekrardan hareketlenir. Bu seviyelere dikkat edin. BCH çok çok güzel. Çok çok güzel. Yarın çok önemli onun için.
AGL'de güzel. Yarın takip ediyoruz. Bakın satış yemezse güzel olur. XR'de yarın takip güzelleşmiş. FED çok güzel. Bak bu FED çok güzel ha, onu söyleyeyim. Bakın FED'den sert bir hareket mesela 450'ye doğru görebiliriz. Hatta oralarda kalabilirse belki sonra pini 550'ye bile gidebilir. Dodo güzelleşiyor. Gal çok iyi olmuş. Gal. Evet. ENS çok sıkışmış. Bakın direkt FM şeye geçmiş. Ala geçmiş. ENS'yi bir takip edin arkadaşlar. Dusk güzel. Dusk biraz daha bir hareket lazım ona. Bir tık daha böyle 400'ün üzerine atması lazım. TKO güzelleşiyor. TKO'yu artık takibinizi alabilirsiniz. Çok güzelleşmiş bakın. TKO çok güzelleşmiş. Bunu yarın takip edelim. HNT de öyle güzelleşmiş. QE'yi dün de söylemiştim. Bakın bugün de güzel. QE artık 600'ün üzerinde daha güzel yerleri hedefler. 1000 liraları hedefler, onu söyleyeyim. Kütüm kesinlikle takip etmeniz gereken bir coin yarın için. Özellikle buralardan yani 7'nin altına düşer düşmezse ve 7.50'nin üzerinde de kapanış yapabilirse bence çok güzelleşir. CRPT yarın takip çok güzel. Yeter ki bu 1.50'nin altına inmesin, 150'nin altına inmesin. CTS'yi geçelim. Rose güzelleşiyor. Bakın Rose güzelleşiyor tekrar. Rose'a bir bakalım, değil mi? Çok güzelleşiyor. Gayet iyi. Mbox biraz daha vakti var. Polce vakti var. Q'yu söyledik. Tel güzel. Teli takip edin yarın. Voxel. Çok iyi olmuş GMT. Onu söylemiştik değil mi zaten? Evet. GMT çok güzel. Şurada şu hareket işte kaçtı. Bu çok güzel. Bakalım buraya gidebilecek mi tekrar bu ucu arkadaşlar. Ama biraz tehlikeli sularda şu anda. Dikkat edin. Buralardan red yemezse, 250'nin altına düşmezse bence tekrar 300 ve 350 hedefi olacak. Bel yarın takip edin. Bel iyi. GTC bakın ne zamandır GTC diyorum. GTC'yi takip edin. Noia. Bel zaten söyledik. Heyecanlandım <laughs> aynısı gelince. Grafiğe bakıyorum ya önce onun için. Evet. Bunu ne bu? BitShares. Arkadaşlar yarın bunu takip edin.
Tamam, bu olmuş bu arkadaşlar. Bu BTS bu olmuş arkadaşlar. 230 kaç burası? Evet, 230 230'un üzerinde kapatsın yeter bugün. Yarın sert bir 300 hareketi falan gelebilir. Pin atmadığı anlamında belki 350. Bunu dikkat edin. Birkaç gün bunu izlemek lazım. Bak çok güzel coinlerden birisi de şu anda IMX arkadaşlar. Çok güzelleşmiş coin. Fear biraz daha var. Link Up var biraz daha. SNX. SNX güzeldi zaten. Hala güzel. Hala takibe devam. Bu güzel. Yani bu 5'in üzerinde durduğu sürece hedef 6 zaten. 6'ya gidecek gibi gözüküyor. OG'yi söyledim. OG en başta söyledim değil mi bunu? OG artık bir 4.5 üzerine atarsa bence artık 5.5 6'ları dener. Aha, ICP geliyor. Hadi bakalım. Güzel. Bak ICP geliyor yavaş yavaş. Hadi bakalım. 20'nin üzerine atarsa daha güzel olacak. Çok güzel değil mi ya? Şuraya bak. Çok güzel. Çok güzel. Ama bunda dikkatli olun. Bunu sert verirler. Ne bu? CTC. Bunu dikkat edin. Çok sert verirler buna. Birden 1.20'de görürsünüz kendinize. Dikkat edin buna, tamam mı? Şu an alınacak seviye değil yani. Güzel hareket olmuş ama bir düzeltmesini yapsın. Dot aha 20'nin üzerine atmış. Hadi bakalım 20'nin üzerinde kapatabilecek mi? Heh. Dot 20'nin üzerinde kapatırsa arkadaşlar 24 sonra da 32. 32'den sonra olumluyum biliyorsunuz. Hadi gözünüz aydın dotçular. En sonunda adam kendini attı bir şekilde. TRB takip. Bakın söylüyorum. EGLD'yi söylemiştik zaten, o hareketini yaptı. Devam ediyor. NVC aynı şekilde. ATM'ler zaten fancoin'ler hiç bakmıyorum. Fancoin'ler gayet iyi. Dent çok iyi. Bak Sent'te Sent 3 L'de 3 long değil mi? 3x long. KuCoin. Bunu bir takip edin. Bu ermiş bu arkadaşlar. Bu ermiş, olgunlaşmış bu. Theta güzel. Toparlamış. Dexe evet takip edilmeli. EOS. Bakın dün EOS'u söylemiştim. Bunu dikkat edin artık diye. Yarın muhtemelen 3'e doğru bir pin atabilir. Haberiniz olsun. Bak hala devam ediyor hareket. MXC güzel ama biraz daha düzelmesi lazım. Uni ha gayret. Cake güzel. CQT Sil. Aa, bak Sil güzelleşmiş.
Evet, zili artık takip edin. 450'nin üzerinde olduysa zil, bunu takip edebilirsiniz artık yarından itibaren. TCT'yi takip edin. Güzel. Evet arkadaşlar, bayağı baktık. Yeter. Bakalım bunları bir şey yapalım. Özümseyelim. Ondan sonra güzelleşmiş nedir? Yani ben sana göstereyim şimdi bak güzelleşmiş nedir? Evet, budur yani. Güzelleşmiş budur. Yani. Yayına ilk kez katıldığım belli. Bari terbiyeli olsaydım. Terbiyesiz herif. Evet. Başka var mı? Run. Rune'ye bakalım. Kaldırıcı hayatımdan çıkardım. Ve güzel yapmışım. Başka güzel yapmışım. Yani kaldıraç çok sert bir piyasa arkadaşlar. Orada herkes işlem yapmamalı zaten. Bence de uzun vade için spotta yapmak daha doğrudur. Nedir? Rune. Evet. Bakın Rune'u yarın dikkat edin arkadaşlar. 8.50'nin altına inerse sıkıntı olur. Ama bir şekilde 9'un üzerine atarsa tekrardan bir burada şuraya kadar kaç burası? Evet, 10.50'ye kadar tekrardan bir hareket gelebilir. Bunu dikkat edin. Tamam. Ama 8.50'nin altı sıkıntılı olur. Bakın söylüyorum. Daha önce 8.40'tan dönmüş. Bu sefer dönmeyi verir. 8'in altında zaten durmanız söz konusu değil. Onu söyleyeyim. 8'in altında hiçbir şekilde durulmaz. Satış sert gelir çünkü. Onun için. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan toparlayalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bakalım yarın içinde bol kazançlarımız olsun. Umarım güzel, bol kazançlı bir gün yaşarız yarın içinde. Görüşmek dileğiyle, iyi geceler. Çok sağ olun.